Benim. Bastır abla kaşık
Pat, hayır şey diyor Patsoy diyor kanka. Biz Karadeniz'e gidiyoruz.
Aynısı mı?
Farklı.
Bu Nasıl bir oyun kanka? Kırsam yok. Sadece okuyarak mı?
Hira nerede? He? Hira nerede?
Kanka yukarıda
Sen ne yedin? Hmm.
Yakınmış.
Çok tatlı değil mi kanka?
Bakanlığı da ya.
Nazlı için aldım ama tutmayı bilmiyorum.
Ay bakayım.
Şöyle herhalde. He
Bak
Ama daha geriden
biliyorum.
tutuyorsun işte.
tut.
Ucundan değil de.
Daha geriden. En başından tut.
Biraz daha kes.
Sen onu öğrenene kadar üstün başın batırır.
Sen oyna Abdülhamit sen.
Gözleri ne kadar güzel duruyor.
Oynarız biz. Nisa Kore mutfağıyla birleşti.
Ver ben de yapacağım.
Bak kanka bu ne lan? Bende de ben var.
Ben de çıkmak istiyorum.
Yok ya.
Ha size mi geliyorlar?
Kanka Hira.
Miydim? Pardon. Açık hava sineması varmış. Biz ona gideceğiz.
Kanka orada olması lazım da ses o taraftan geliyor.
Anahtarlığım.
Oraya mı koydular acaba?
Evet. Bilmiyorum ki. Hello. Aa, seni yerim. Bir tane vlog kamerası alır mısın bana çok paran olursa?
Çok param olursa sana bin tane alırım.
Tamam. Bakın.
Duygulu, hoş, yakışıklı, oldukça da zengin. Evliliğin para düşüncesi sana
Çok güzel. Ortamı görmeniz lazım.
Zavallı şey. Biraz daha güzel olmaması ne yazık. Kız kurusu olup kalacak.
Ama bunun rengi çok güzel değil mi? Ben de bundan atkı yapacağım kendime.
Çok tatlı.
Evet.
Onunla mı yapılıyor?
Evet.
Ben de hayır ben de video izleyeceğim sandım.
Ha yok. Günümüz böyle.
Ya ne var kanka ben seviyorum. Sen ne karışıyorsun? Enişte koy kanka. Beni çekiyorsun. Ama ben
Şu an hazırlık yapıyoruz. Ee, çantalarımızı falan hazırlıyoruz. Bir de ben eşyalarımı falan temizliyorum.
Ben gibi sevdalıya kader kara derler. Saçların bir kesen yerlere dalgalansın saçların.
Odanın yoğunluğuna bakar mısınız?
Ya. Şu odayı toplayayım.
<laughs> Hava çok soğudu. Aşırı soğuk Sivas. O yüzden biz şimdi içeri gitmiyoruz. Günaydınlar efendim. Az önce uyandık. Şimdi çıkacağız. Esma'nın başına yapmasını diyoruz. Esma gergin misin?
Biraz acele ettirdiğiniz için.
Neden? Bir şey olmaz. Bu hayatın bir kanunu. Yapacak bir şey yok. O kadar soğuk ki hava anlatamam size. Elim donuyor.
Biraz üşüyorum ellerim üşüdü.
Vardır bu işin içerisinde. Kendisi çok deneyimli, tecrübeli birisi. Benim
Yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Bakarız tabii ki.
Hayatımda ilk defa böyle iğrenç bir yolculuk gördüm.
Arkadaşlar. Az kaldı gelmemize. Şimdi e, bekleyeceğimiz için 20 dakika biz o sırada giyinelim dedik. Kombin ben özellikle. Mavi saçlarıma bakın.
Kanka yandım. Kanka full klima bana vuruyor ya. Abi müzik kapat.
Günaydın.
Şeyla.
Uyuyamayanlar Kulübü.
Kanka bilmiyorum ki niye böyle oldu.
Hayatımda ilk defa yakından ayçiçeği görüyorum. Çok güzelmiş.
Ay Sena.
Kız çok güzel.
Sena.
Ne? Ee, burada burası beyaz taşmış. Yine kedi bulduk.
Hani bunun ya öbürleri nerede? Bir önce biraz daha vardı. Yok gelen giden seviyor değil mi?
Ben demiyorum onu yani. Kendisi istediği zaman aynen.
Kendisi konuşmak isterse artık canım zaman.
Konuştuğu zaman susturamıyor.
Engin Sırp Dağları'na hoş geldiniz. 4 yıl Karadeniz'de yaşamış bir insan olarak Karadeniz'e ilk defa geliyorsanız eğer birazcık size e, garip gelebilir. Ama bu görmüş olduğunuz yollar en temiz, en düzgün yolları. Karadeniz pop şarkılarına geçiş yapacağız. Artık e, normal şarkılar dinlemiyoruz efendim.
Ya hiçbir şey çekemedim.
Şimdi Mavi Göl'e doğru ilerliyoruz.
Evet.
Kampanya
Burası böyleymiş bakın. Şimdi göstereceğim. Bek.
Arka ne oldu? Mevzu
Esma ne oldu anlat bir.
Kanka işte sizin fotoğrafınızı çekiyordum ya ben. İşte kabile yardımcısı mıdır artık neyesidir bilmiyorum.
Kabile yardımcısı mı diye sor kanka.
Ondan sonra diyeyim sarı platin sa- saçlı kızın yanına gidip sarı Kızılderililerin kabilesindeki baş görevlisi.
Kanka de ki kabile yardımcısı ne diye sor. Kabile yardımcısı ne demek? He.
Düşünmesi gerek. Kanka sarı platin saçlı kızın yanına gidip bir şey bir şey dedi. Sonra kızlar da şöyle dönüş şöyle yaptı. Böyle yaptı.
Olsun desinler.
Duydunuz mu?
Bir şey olmaz.
Bizim şoförle diğer kabile kimse oturuyormuş orada lan.
Otursun. Dinlesinler kanka biz yanlış bir şey mi söylüyoruz?
Hayır.
O zaman.
Biz böyle de mutluyuz.
Ya bir tane kız eteğimi çok beğendiğini söyledi. Her şeyi ticarete çevirmişler.
Doğayı görmek için niye para harcıyorum? Allah onu bana yaratmış ki göreyim diye, gideyim diye anladın mı?
Değil mi? Evet. Şunları çok beğendim. Bunlardan al. Hello. Ne yapıyor?
Pişirden, pişirden koy sahana Kız kız var mı? Hep oldu sallama
Saçına gül takarım kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım.
Kuru fındık mı? Fındık. Fındık burunlum.
Fındık burnu.
Biliyor musun? Ana bu çekmiyormuş ki.
Yapısı var.
Çekiyor kanka.
Gidecek.
Çok güzel.
Fındık yedik şimdi biz.
Ne?
Fındık yedik.
Evet. Bana versene sen onları. Sen onları bana versene kanka.
Ay. Ay kanka karıştı. Yanlışlıkla hep sağa atıyorum ya.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kombin değişikliğine geldik. Mankenimiz üstünü değiştirecek. Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar tekrardan.
Şimdi biz denize sıfır bir yerdeyiz.
Evet.
Göster kanka denizimizi.
Şöyle, şöyle bir dakika.
Yani şöyle dön kanka.
Ay. Bakın. Tabii bizim gözümüzde daha güzel görünüyor da.
Ama tabii birazcık bir tık uzak. Bir tık uzak bize.
Tık olsun.
Çok azıcık uzak. Bu da problem değil.
Bence de.
Evet.
Bir de orada sadece kendimize ayırdığımız vaktimiz olacak. Yani 4 saat bize verecekler.
4 saat mi dedi? Öyle mi dedi?
Evet.
3-4 saat kendinizi fotoğrafı sahile gitmek istiyorsanız sahile.
3-4 saat kendinize olacak. Bir sahil.
Gidelim.
AVM'ye de gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz.
Abi ben ne kıskan Yok ben ne AVM'si. Ya.
Çok teşekkür ederim İranur.
Çok değişik yani.
Niye?
Böyle bağcık bağlandığını da ilk defa size gördüm.
Kanka bağlanır ya. Çökemem şu an.
Kanka direkt de biz o zaman sahile gidelim.
Bakın bir anda hızlanacak şimdi. 3, 2, 1. Aa gidiyor. Burası
Ya. Bak şimdi sen
o kadar korktum ki arkadaşlar. Az önce bir durma yaşadık. Duruyordu yani az kalsın. Çok kötüydü.
Daha çok korkunç.
Kanka korkunç değil.
Ha şuradan oraya yavaşça.
Nasıl hissediyorsun?
Mükemmel.
Çok güzeldi. O kadar güzeldi ki yani anlatamam.
Kanka çok güzeldi. Ben de çok beğendim.
Evet.
İyi ki bindik yani.
Ve evet yani iyi ki bindik.
İyi ki çok güzeldi.
Manzarası çok güzeldi. Aşkımla, aşkımla, aşkım neyi çıktı gelse ben nasıl gelecek? Anam babam bekleyin. Çayırlar biçilecek.
Gelin kahve ısmarlayayım size.
Şimdi teleferiye bineceğiz dönüş için çok korkuyorum. Benim elim ayağım böyle, böyle.
Benim hala gitmedi biliyor musun o
Kanka gerçekten çok korktum.
Senin var mı yanında? Ne? Kanka vallahi sen olduğunu anlamadım. Korkmadım ki.
Şu an fotoğraf çekiyoruz. Ama çok güzel. Ben çok beğendim. Ben burada ne buldum ya? Bir tane anne, iki tane bal bebek. Nasıl da yatıyor ya? Ya ben sizi yerim ya. Moladayız. Bezgin bir surat.
İlk defa uyudum.
Ben uyu ben hiç uyumadım şu an. Önce Giresun'a gittik. Giresun benim için çok sıkıcı geçti. Evet güzel.
Çok hasretli bir hava vardı açıkçası.
Bir de sabah sabaha doğruydu ya arkadaşlar o yüzden öyle.
Çok sıkıldım ben yani adam akıllı hiçbir şey yapılmadı. Sonra Ordu'ya gittik. Kendimize ait vaktimiz vardı.
5 saat.
Evet.
Orada gayet güzel vakit geçirdik.
Gayet güzeldi evet orada güzeldi.
Çok güzeldi.
Önce teleferiğe bindik. Ben ilk defa bindim ve çok korktum.
Durdu. Teleferik durdu.
Durdu evet. Baya böyle yukarı falan çıktık. Epey çıktık, çok yukarı çıktık. Oradan dağ kızağına bindik. Benim için çok hızlı geçmedi ama Hiragil çok hızlı.
Bizim, bizim için çok hızlı geçti.
Magnet falan aldık. Hepsi çok güzel.
Ondan sonra AVM'ye gittik, yemek yedik.
Öyle sahilde vakit geçirdik biraz da.
Ama yolculuk çok kötüydü. Hiç beğenmedik. Yani yolculuk aşırı fenaydı.
Ailesi Travel.
Yolculuk artı insanlar. Bazı işte bir değişik insanlar falan vardı.
Değişik evet kanka güzel değildi.
Orayı
Yani bence de güzel değildi.
Hı.
Ama yine de biz eğlendik. Kendimiz beraber vakit geçirdiğimiz için.
O, o fiyat o fiyata iyiydi.
Bunu bir daha yapmayı deniyor e, istiyoruz. E, bu mu?
Bu kadardı. Biz şu an tartışacağız.
Oynarız.
Yoksa 10 saat sürecek.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşçakalın.